Yok, içinin düzeni yok. Çok memleketler gezdim ama aman aman, şu çaldan da güzeli yok. Çaldır dağlarımızın, taşlarının olduğu memleket. Biz Çal'da doğmuşuz, Çallıyız. Evler topraktansa yaparız bir gün kiremit. Topraklarda eşinerek elbet biz de olacağız bir gün zengin. Ovalarımızdan bal akar, nehirlerimizden yağ. Kara dağlarımızda kara keçilerimiz, düz ovalarımızda ak koyunlarımız meler bizim. Avdan'la Kumral'dadır suyumuz. Çok eskiden köklüdür bizim soyumuz. Çökelez Dağı ile Menderes arasında kurulmuş bir yuvayız. Çallıyız, her zaman çallı olacağız. Biz Çal'dan sesleniyoruz size. Sizleri yanımızda hissedercesine.